Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün videoyu ben başlatıyorum. Bakırköy pazarına gidiyoruz. Eşim bebek uyuduğu için yeğenleriyle evde olmak zorunda kaldı. Pazarda görüşürüz. Arkadaşlar biz Bakırköy pazarına geldik. Uzun zaman olmuştu gelmeyeli. En azından parklanma sorunu ortadan kaldırmışlar. Şimdi pazarın içine doğru ilerliyoruz. Pazarda görüşürüz. Alışverişe kısa bir ara verdik. Bakırköy'ün bu ünlü gözlemeci yerinde gözleme yiyoruz. Bu şekilde. İnsanlar, herkes bu şekilde alışverişe kısa bir mola veriyorlar. Biz de kısa bir mola verdik. Akabinde tekrardan alışverişe devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, biz gözleme yemeğimizi bitirdik. Tekrardan alışverişe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Alışveriş sonunda tekrardan evde görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, şimdi yeğenimin bir tanesi, ablam, eniştem ve eşim Kadıköy pazarına gittiler. Onlar orada alışveriş yapıyorlar. Bayağı eksiği varmış ablamın. Onları tamamlamaya gittiler. Ben de onlara yemek hazırlayayım dedim. Aç gelirler belki dedim. Nohut yemeği yapacağım. Şöyle bu şekilde küçük küçük soğanlarımı doğradım. Onu kavuruyorum. Şurada da buzluktan çıkarttığım haşlanmış nohutlarım var. Onu ekleyeceğim. Az bir şey de salça ekleyeceğim. Bakalım hadi yapalım beraber. Evet arkadaşlar, bu şekilde soğanımı da kavurdum. İçine birazcık domates salçası, biber, birazcık da biber salçası koydum. Şu şekilde nohutlarımı da yıkadım ve kabuklarını soyabildiğimi soydum. Çıkanları soydum daha doğrusu arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi bunu bununla buluşturalım. Şöyle. Sonra da suyumuzu hazırlayalım. Et suyu koyalım içine arkadaşlar. Bence yakışır. Şöyle birazcık da bunu böyle kavuralım.
Çıkan kabuklar yüzeye çıkıyor zaten suyu koyduktan sonra onları alacağım ben. Lezzetli olacak. Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bu sefer de İstanbul'dan yaptığımız kıyafet alışverişlerini göstereceğim. Kıyafet, işte ev tekstili falan böyle bu şekilde. Öncelikle şununla başlayayım. Çok tatlı değil mi sizce? Rengi falan çok güzel. Tuana yeğenim kendine bu şekilde kendine çanta almış. Şöyle minik bir cüzdanı var. Şöyle üç tane gözü var. Gayet tatlı. Bayağı kalın şu askısı da. Bunu arkadaşlar şeyden aldı. Bakırköy pazarından aldılar. Sonra arkadaşlar şu şekilde bir şöyle bakın. Mavinin ürünü arkadaşlar bunu. yirmi liraya aldılar. Şu şekilde şort kapri tarzında. Sonra arkadaşlar tekrar yine böyle kapri tarzında. Bu da Koton'unmuş arkadaşlar. Genelde orada hep markanın ürünleri oluyor arkadaşlar. Seçmeniz gerekiyor. Gayet güzel ürünler. Yani yirmi liraya da çok uygun bence arkadaşlar. Bakın şöyle. Bu da Tommy'nin. Hatta üstünde etiketi bile var. Şu şekilde. Aile boyu herkes kendine bir şeyler almış işte arkadaşlar. Abla şu şekilde bakayım. Yeğenime şöyle şey almış. Pijama altı. Şu şekilde de kendine tişörtler almış. Hatta ben şunları şöyle kenara alayım. Daha net göstereyim. Şöyle kendine tişört almış arkadaşlar. Bunlar da on beş lira. Yani markası yok ama on beş lira. Gayet bence güzel yani evin içinde falan giymeye. Şu şekilde kendine de ananaslı şöyle bir tane tişört almış. Boyları falan da uzun. Güzel yani. Kalıpları da geniş. Şu şekilde tekrardan kendilerine şöyle eniştem kendine almış galiba tişört. Bunun beyazını da Alper'e almış. Aynı şekilde yani yirmi, on beş o civarlar arkadaşlar Bakırköy pazarında. Şu şekilde kendine alt almış ablam. Şöyle beli lastikli gayet güzel ve şık. Yeri de o kadar güzel ki likralı otuz liraya almış arkadaşlar. Ya düşünün yani. Bunu mağazadan almaya kalksanız Allah bilir ne kadardır fiyatları. Mutlaka gidin yani, eğer İstanbul'daysanız, gitmediyseniz bu şekilde gidin arkadaşlar. Çok güzel uygun uygun şeyler var. Bu şekilde altına siyahını da aldı aynı şekilde. Bu da otuz lira. Şu şekilde belde sim detayı var. Ondan sonra yeğenim şöyle kendine tişört almış. Tuana Hanımcık.
Ablam şu şekilde arkadaşlar, gezmelik de olur, evde giymelik de olur. Bakın gayet güzel yani, on beş lira. Çok şık. Yerleri o kadar tatlı ki böyle yumuşacık yumuşacık arkadaşlar. Bakın şöyle leoparlı almış. Bunları da alalım şöyle kenara. Şu şekilde e, şortlardan bayağı almışlar. beş tane falan almışlar. Kapri tarzında. Gayet güzel. Hem evde giymelik hem de böyle işte dışarı beş dakika evin etrafına falan çıkmalık olarak gayet güzel bence. Bakın mesela bu gezmelik. Yeri çok farklı çünkü. Fermuarlı böyle bu şekilde. Bu da aynı fiyat arkadaşlar. Şöyle tişört almışlar. Şurada da bir tane tişörtümüz var. Hah, bu işte bak dediğim Alper'ime de beyazını almış babası. Sonra arkadaşlar e, şu şekilde Eymen Paşa'ma bakın pijama takımı almışlar. Batman'li. Çok tatlı şu altı. Şu alt kısmı da lastikli. Bakın. Ondan sonra üstü de şöyle uzun kollu. Tam böyle baharda, kışın falan giymek için evde soba falan yanarken. Bu şekilde Batman'li almışlar. Şu şekilde arkadaşlar şöyle bir, şöyle iki. Aslında bunları biz şey akrabalarımızın çocukları olmuştu. Onları almıştık. Bir kızlı bir erkek de ablamla ikimiz ortaklaşa hediye olarak aldık. O şekilde vereceğiz arkadaşlar. Buradan da onlara sürpriz olsun bari. Şöyle yastık kılıfları almış. Şu şekilde fermuarlı. Gene şu şekilde. Bu da fermuarlı arkadaşlar. Atıyorum sonra toplarım artık. Bu şekilde forma aldık. Türkiye. Şu şekilde de iki tane arkadaşlar e, terlik aldık. Şöyle biri siyah. Bir de ablam şu an kullanıyor onu. Bir de beyazını aldık. Bunların da tanesi on beş liraydı. Evet, şöyle bir sırt kaşıyıcısı. <laughs> Olmazsa olmazımız. Bunlar da arkadaşlar hediyelik olarak aldıklarımızdan. Ben hem e, oğluma almıştım hem de dedik Kuzenler doğum yapacak. Kuzenlerin eşleri falan. O yüzden dedik onlara hediye olarak alalım. Bu şekilde aldık. Çok net göstermeyeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde de çift kişilik yatak örtüsü aldık. Gayet güzel yeri falan. yetmiş beş demiş adam ama sonra elli liraya düşmüş Bakırköy pazarında. Mutlaka pazarlık yapın arkadaşlar. Yapmazsanız var ya, herkes tutturabildiğine söyleyeyim size. Şu şekilde masa örtüsü aldık. Dikdörtgen şeklinde. Gayet canlı ve renkleri, yeri falan da çok güzel. Bu da e, kırk liraya aldık. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Aynısı Eminönü'nde otuz beş lira. beş lira daha uygun arkadaşlar. Şu şekilde pijama takımı aldık yeğenime. Şöyle. Şöyle yastık kılıfları arkadaşlar. Bunlar ikili. İkilisi beş ya da on lira. Ben mutlaka yazacağım videonun altına. Şu şekilde de arkadaşlar Tuana Hanım'ın odasına. Ay, ayağa kalkayım da göstereyim size. Şöyle el salı bir halı aldık arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu şekilde. Bunu da yüz elli lira demiş ama yüz yirmi liraya anlaşmışlar. Bu şekilde almışlar. Evet arkadaşlar, benim videom buraya kadardı. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.